Doğrusal ilişki olan tabloda verilenlere göre doğrusal denklemin grafiğini çizmek. Örnek 5. Aşağıda verilen tabloda x ile y arasında doğrusal bir ilişki vardır. Doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz. Değişim tablosunu şu an görmektesiniz. X ile y arasında bir bağıntı vardır. X'e verilen değere göre y'nin değeri değişir. X bağımsız değişken, y de bağımlı değişkendir burada. Değişim oranını bulacağız. Doğrusal ilişkinin değişim oranı. 13'ten 9 çıkarsa 4. 4'ten 3 çıkarsa 1. 3'ten 2 çıkarsa 1. 9'dan 5 çıkarsa 4. 2'den 1 çıkarsa 1. 5'ten 1 çıkarsa 4. Değişim oranı eşittir 4 bölü 1 eşittir 4'tür. Değişim oranı ile terim sayısını çarpıyorum. 4 çarpı 1. 1 olması için 3'ü çıkarmam lazım. Eşittir 1 yapar. 4 çarpı 2 eksi 3 eşittir 5 yapar. 4 çarpı 3 eksi 3 9 yapar. 4 çarpı 4 eksi 3 eşittir 13 yapar. Örüntünün kuralı 4n eksi 3. Denklem şeklinde yazarsam bağımlı değişken 4 çarpı n yerine x yazarsam eksi 3. Yani denklem y eşittir 4x eksi 3 şeklinde olur. İki noktanın koordinatlarını yazacağım. A noktası x üzerinde 1, y üzerinde 1. B noktası x üzerinde 2, y üzerinde 5. X üzerinde 2, y üzerinde 5. Bu iki noktadan geçen denklemin doğru grafiğini çizeceğim. Bunun için x üzerinde 1, y üzerinde 1'e bakalım. A noktası şu şekilde çizersem burayı. A noktası x üzerinde 1, y üzerinde 1. B noktası x üzerinde 2, y üzerinde 5. Burası da B noktası. X üzerinde 2, y üzerinde 5. A ve B noktalarından geçen denklemin doğru grafiğini çizeceğim. Y eşittir 4x eksi 3 denkleminin doğru grafiğini çizmiş oldum. Örnek 7. Aşağıda verilen tabloda x ile y arasında doğrusal bir ilişki vardı. Doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz.
17'den 12 çıkarsa 5. 4'ten 3 çıkarsa 1. 12'den 7 çıkarsa 5. 3'ten 2 çıkarsa 1. 7'den 2 çıkarsa 5. 2'den 1 çıkarsa 1. Değişim oranı eşittir 5 bölü 1'den eşittir 5'tir. Değişim oranı ile 5 ile terim sayısını çarpıyorum. 5 çarpı 1, 2 olması için 3'ü çıkarmam lazım. O da eşittir 2. 5 çarpı 2 eksi 3 eşittir 7. 5 çarpı 3 eksi 3, 15'ten 3 çıkarsa 12. 5 çarpı 4 eksi 3 eşittir 17. Kural 5 çarpı n eksi 3. Denklem y eşittir 5x eksi 3 şeklindedir. A noktasının koordinatları iki noktadan bir doğru geçer. X üzerinde 1, y üzerinde 2. 1'e 2. B noktasının koordinatları x üzerinde 2, y üzerinde 7. 2'ye 7. A ve B noktalarından geçen y eşittir 5x eksi 3 denkleminin doğru grafiğini çizmeye çalışalım. Şimdi önce x üzerinde 1, y üzerinde 2. X ekseni üzerinde 1, y üzerinde 2. Şöyle de çizebiliriz burayı. Buraya A noktası diyorum. 1'e 2. X üzerinde 2, y üzerinde 7. Şöyle işaretliyorum. Buraya da B diyorum. 2'ye 7. Bu iki noktadan geçen denklemin doğru grafiğini çizeceğim. Şu şekilde çizdim. Buraya y eşittir 5x eksi 3 denklemini yazıyorum. Bu denklemin doğru grafiği de şekilde gördüğünüz gibidir. Örnek 5. Aşağıda verilen tabloda x ile y arasında doğrusal bir ilişki vardır. Doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz. 22'den 16 çıkarsa 6. 4'ten 3 çıkarsa 1. 16'dan 10 çıkarsa 6. 3'ten 2 çıkarsa 1. 10'dan 4 çıkarsa 6. 2'den 1 çıkarsa 1. Değişim oranı eşittir 6 bölü 1. O da eşittir 6. Örüntünün kuralı y bağımlı değişken, x bağımsız değişken. 4, 10, 16, 22,3 nokta örüntüsünün kuralını yazacağım. Bunun için değişim oranı ile terim sayısını çarpıyorum. 6 çarpı 1, 4 olması için 2'yi çıkarmam gerekir. 6 çarpı 2, 6 çarpı 2, 12, 2 çıkarırsam 10. 6 çarpı 3, 6 çarpı 3 eksi 2, 18, 2 çıkarsa 16, 6 çarpı 4 eksi 2 eşittir 22. Kural 6 çarpı n eksi 2. N yerine x yazacağım. Y yani bağımlı değişken eşittir 6x eksi 2'dir. 6x eksi 2 ne demektir? Terim sayısının 6 katının 2 eksiği bağımlı değişkenin elemanlarını verir. Mesela x1 6 katı 6 yapar. 4'ü çıkarırsam, 2'yi çıkarırsam 4'ü alırım. 6, 2, 12, 2'yi çıkarırsam 10. 6, 3, 18, 2'yi çıkarırsam 16. 6, 4, 24, 2'yi çıkarırsam 22. 6, 5, 30, 2'yi çıkarırsam 28 gibi. Şimdi A noktası x üzerinde 1, y üzerinde 4. 1,4. B noktası 2 noktalı virgül 10. Şimdi şöyle y eşittir 6x eksi 2 denkleminin doğru grafiğini çizelim. 1'e 4, 1'e 4 burası. Buraya A diyorum. X üzerinde 1, y üzerinde 4. 2'ye 10, 2'ye 10 şurası. Buraya B noktası diyorum. 2'ye 10 şeklinde yazıyorum. Grafiğimizi çizelim. Şöyle birazcık geçsin grafiğimizi. Veya geri al diyeceğim. Tam istediğim gibi olmadı. Evet. Çizimi yaparken tabletle biraz zorlanıyoruz. Yine olmadı. Evet. Elimizi bıraktığımız an şimdi oldu. Ok işaretini koyalım. Denklemimiz y eşittir 6x eksi 2'dir. 6x eksi 2'nin y eşittir 6x eksi 2'nin doğru grafiğini çizmiş olduk. Örnek 6. Örnek 6'da aşağıda verilen tabloda x ile y arasında doğrusal bir ilişki vardır. Doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz. 7'den 6 çıkarsa 1, 4'ten 3 çıkarsa 1. 6'dan 5 çıkarsa 1, 3'ten 2 çıkarsa 1, 5'ten 4 çıkarsa 1, 2'den 1 çıkarsa 1. Değişim oranı eşittir 1 bölü 1, o da eşittir 1.
Yani değişim oranı ile terim sayısı çarpılır. 1 çarpı 1 artı 4 olması için 3 eklemem lazım. 4. 1 çarpı 2 artı 3 eşittir 5 yapar. 1 çarpı 3 artı 3 eşittir 6 yapar. 1 çarpı 4 artı 3 eşittir 7 yapar. 1 çarpı n artı 3. Bunu n eşittir n yerine x yazarsam y eşittir x artı 3 şeklinde denklemin yazmış olurum. Bu örüntünün denklemini yani kuralını yazmış olurum. A noktasının koordinatları x1 iken y4, B noktasının koordinatları x2 iken y 5'tir. A ve B noktalarından geçen doğruyu çizeceğim. Bunun için x üzerinde 1, y üzerinde 4. Burası A, 1'e 4. B noktası x üzerinde 2, y üzerinde 5. Burası da B noktası 2'ye 5. Doğrumuzu çizelim. Y eşittir x artı 3. Bir sayının 3 fazlası bağımlı değişkene yani y'ye eşittir. Örüntünün kuralı budur. Sevgili öğrenciler, doğrusal ilişki olan tabloda verilenlere göre doğrusal denklemin grafını çizme ile ilgili 4 tane soru çözdüm. Bu soruların anlatımını yaptım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.